Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Cuma gününün fazileti hakkında hadisler bölümünü okuyoruz. dört bin beş yüz altmış sekizinci hadis. Evs İbni Evs radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Cuma en hayırlı günlerinizden biridir. Adem Aleyhisselam'ın toprağı o gün yaratıldı, o gün kabzedildi. Kıyamette sura o gün üflenecek, sayhada o günde olacak. Öyleyse o gün bana salavatı çok okuyun. Zira salavatlarınız bana arz edilir. Orada bulunanlar, salavatlarımız size nasıl arz edilir? Siz çürümüş olacaksınız dediler. Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala Hazretleri arza peygamberlerin cesetlerini yemeyi haram kıldı buyurdular. Evet. Cuma gününün en hayırlı günlerden biri olduğunu bu hadisten öğreniyoruz. Bir diğer öğrendiğimizde e, Adem Aleyhisselam'ın o gün yaratıldığı, o gün vefat ettiği, kıyamette sonra o gün üfleneceği ve hadisin açıklamasından da sahabenin sorusu üzerine peygamberlerin cesetlerinin çürümeyeceği. dört bin beş yüz altmış dokuzuncu hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Cuma gecesi veya Cuma günü vefat eden hiçbir Müslüman yoktur ki Allah onu kabir fitnesinden korumamış olsun. Şimdi bu hadisi tartışıp bundan dolayı hadislere saldıranlar, kabir azabı yoktur diyenler var. Arkadaşlar, kabir azabı vardır. Adam dalga geçiyor, dalga geçiyor. Lafta ilahiyat profesör olmuş. Ha ne güzel cuma günü ölenler şanslı. Evet arkadaşım ya.
Böyle bir yıl içerisinde Allah'ın önem atfettiği, o gün daha çok sevap verdiği günler olduğu gibi bugünlerde verdiği istisnai haller var. Bundan bir tanesi de Cuma gecesi vefat eden kabir azabından o gece uğramıyor. Erteleniyor. Sonsuza kadar değil. O gece. O gece hürmeten. Bakın. Başka bir rivayette şöyle var. Kim cuma günü veya gecesi ölecek olsa kabir azabından korunur. Kıyamet günü de üzerine şehit mühür olduğu halde bu gelir buyurulmuş. Yani başka rivayetler de var bununla ilgili. Bir tane değil ki bu. Ne yapmış? Farklı yerlerde farklı insanlar aynı benzer şeyi mi uydurmuşlar? Ne karlar olmuş bunu uydurarak? Bunu uydurarak nasıl bir kar etmişler mesela? Ne kazanmışlar? Para mı kazanmışlar? Makam mı kazanmışlar? Meşhur mu olmuşlar? Ya boş işler uğraşmayın arkadaşlar. Sakın o boş adamların peşine düşmeyin. Onlara kanmayın siz. Bunlar daha önce yoktu. Bunlar yeni çıktı. bin dört yüz yıldır olmayan şeyleri söylüyorlar bunlar. Allah bu dini korumuş alimleri ile. Sahabe korumuş. Sahabeyi taklit eden, onları taklit eden alimler de elhamdülillah bugüne kadar getirmişler. Kıyamete kadar götürecekler. Biz alimlerimizin sözlerine itibar edeceğiz. dört bin beş yüz yetmişinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam Cuma gününden bahis açıp dedi ki, onda bir saat vardır. Müslüman bir kul namaz kılar olduğu halde o saate erse Allah'tan her ne istemişse onu Allah kendisine mutlaka verir. Bunu söylerken Resulullah aleyhisselam eliyle o vaktin azlığını işaretliyordu. Evet. Cuma gününde duaların kabul edildiği bir saat var. Ama hangi saat? Onu bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Cuma gününde mümkün olduğunca daha çok dua edeceğiz ki o dua kabul olduğu saatlerden birine denk gelirsek o fırsatı yakalamış olalım.
dört bin beş yüz yetmiş birinci hadis. Ebu Bürde babası Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan naklediyor. Resulullah Aleyhisselam'ın Cuma'daki icabet saati imamın minbere oturduğu anla namazdan çıkması anına kadar geçen vakittir dediğini işittim. Şimdi e, böyle bir tane duanın Cuma içerisinde ne zaman kabul olacağını işaret eden hadis var. E bunda yok saymak olmaz. Aklımızda tutacağız. Neymiş? İcabet saati imamın minbere oturduğu anla namazdan çıkması anına kadar geçen vakittir. E şimdi tamam. İmam, imam oradayken biz hutbe okurken biz konuşamayız. Bu yasak. Ama bakın, İmam zaten bizim adımıza dua ediyor. Biz de kalben amin diyoruz. Ve namazdan çıkması anına kadar. Yani imam namazdayken biz imama uyuyoruz. Ve Fatiha okuyor, amin diyoruz. Namazdayız biz de. Demek ki biz elhamdülillah o vakte zaten <laughs> o vakitte zaten bir dua içerisindeyiz. dört bin beş yüz yetmiş ikinci hadis. Enes radıyallahu anh demiştir ki Cuma günü duaların kabul edeceği ümit edilen saati ikindi namazından sonra güneşin ufuktan kaybolması anına kadar arayın. Farklı rivayetler var işte. Ya bize düşen de ne yapmak? O gün ziyadesiyle duaya dilimizi alıştırmak. İnşallah duanın makbul olduğu saatlerden birine denk geliriz ve mağfiret olunuruz. Velhamdülillah Rabbil Alemin.